Midilli'deki hainler kimmiş ağam? Bize bizim diyarımızda hainlik edecek nankörler mi varmış?
Sana bir sualim olacak. Cevabı çok mühim.
Senin için yapacağım.
Yeryüzünde görüp görebileceğin en tehlikeli adam olabilir.
Ne sırlar saklıyor bir bilsen. Ne sırlar saklıyormuş.
Senin ne işin var burada?
Her şeyi anlatacağım ama önce bana yardım etmen lazım.
İlyas, koşan sende, kalan bizde.